Breaking Defense'in haberine göre, iki bin on dokuzda Pentagon, en yaygın F otuz beş varyantının birim maliyetinin on üç ve on dört numaralı üretim partilerinde seksen milyon doların altına düşeceğini duyurmuştu. Ancak enflasyon, koronavirüsün etkileri ve başlangıçta tahmin edilenden daha az yıllık üretim hacmi ile F otuz beşin bir daha seksen milyon dolarlık birim maliyetinin altına düşeceği belirsiz. Lockheed'in havacılık işletmesini yöneten Greg Ulmer, yakın tarihli bir röportajda, "Gözlerinizin içine bakıp seksen milyon doların altına geri döneceğimi söyleyemem," dedi. Ulmer, "Bence maliyeti uçaktan uzak tutmak için fırsat alanı var. Bunlardan biri, F otuz beş tedarik zincirinin derinliklerinde yer alan ham maddelerin, bileşenlerin ve diğer parçaların maliyeti olan malzeme listesinin araştırılmasını içeriyor. Gelecekte maliyetleri düşürmenin bir başka yolu, F otuz beşte yapılacak büyük değişiklikler için bir dijital iş parçacığı oluşturmak için model tabanlı sistem mühendisliğini kullanmaktır. O alt sistemin tam bir temsilini sanal olarak haritalandıracak ve Lockheed'in tasarımı simüle etmesine izin verecektir. Simülasyonla birlikte yeniden çalışma önemli ölçüde azalacağı için üretim verimliliği de artacak, dedi. Her ne kadar bu fırsatlar öne sürülmüş olsa da Lockheed Martin'in bu girişimlere başlayarak maliyetleri ne kadar azaltabileceği belli değil. Uluslararası müşteriler Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından kullanılan ve maliyeti düşük F otuz beş A tipini tercih ediyor. Temmuz ayında Pentagon ve Lockheed Martin, yaklaşık üç yüz yetmiş beş uçağı kapsayan F otuz beş üretimi Lot on beş on yedi için anlaşmasına vardı. Bu partiler için F otuz beş birim maliyeti, sözleşme bu yıl içinde tamamen tanımlandığında kesinleşecek olsa da, F otuz beş A modelinin kopya başına seksen milyon doları aşacağı kesin gibi görünüyor. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.